Merhabalar. 10. sınıf alıştırmalarla ilgili sorular çözeceğiz. Üçgenin alanı ile alakalı sorular. Birinci sorudan başlayalım. Zaman kaybetmek de istemiyoruz. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki tente doğrusal iki eş parçadan oluşan metal mekanizmanın hareketle açılıp kapanmaktadır diyor. Evet, şurası 6 açılıp kapanıyormuş. Eni 6 metre olan tente şekil 1'den şekil 2'deki konuma getirildiğinde tentenin oluşturduğu mavi bölgenin alanı şekildeki konuma, şekil 1'deki konuma göre iki kat çıkmıştır. Alan iki katına çıkıyormuş. Şekilde görsele baktığımız zaman şöyle uzattığımızda bakın burası 6. O zaman burası da 6. Şurası da komple 6'dır. Yalnız alan iki katına çıkıyormuş. Ona dikkat edeceğiz. Şurası da 6. Evet. O çizgilere devam edeceğiz. Şimdi alan iki katına çıkıyor. Ben şöyle düşünebilirim o zaman. Eğer buradaki uzunluk x ise buradaki uzunluk x ise normalde bunun alanı 6 çarpı 2x'ten 12x yapar. Buranın alanı 24x olması lazım. O zaman burası 2x, burası 2x olmalı ki 24x olsun. Evet, alan iki katına çıksın yani. Alan iki katına çıkacaksa bu durumda şunu düşüneceğiz. Bir de şuradaki alanın değişmediğini söylüyor. Her iki konumda da metal mekanizmanın oluşturduğu ABC ile alanlar birbirine eşitmiş. Şunun alanını hesaplayabiliriz. 6 çarpı 2x bölü 2'den ne gelecek? 6x gelecek. Bunun alanına geldik. H çarpı 4x bölü 2'den de 2h x gelecek. Buranın 6 olmasını istiyorsak, bakın eşit olmasını istiyoruz çünkü. H'ın o zaman 3 olması gerekiyor. Bu 3 ise soru işareti olan yerde 3 olması gerekir. Evet, birinci soru bu şekildeydi. İkinci soruya geçiyorum. Biraz büyütelim. Aşağıda ön yüzü yeşil, arka yüzü mavi renkli dik üçgen şeklindeki bir karton şekilde gösterildiği gibi bir köşeden diğer kenar şekilde geldi. Katlanıyor soru. Evet. Şekil 1'de verilen üçgenin dik kenar uzunlukları 12 ve 15 santimmiş. Evet. Biz şöyle yapalım. Şöyle tamamlayalım. Şurası 90 derece. Burası 12. Katladığımız için 12 olacak. Buraya 3 kalacak. Evet. Alanları da paylaştıralım. A'ya ne gelecek? 4A gelecek. Bunu not ettik. Burası açıortaydır. Dikkat etmemiz gerekiyor. 12'yi 4'e böldüm. 3K, 15'i 4'e böldüm. Pardon, 12'yi 3'e böldüm 4K, 15'i 3'e böldüm 5K. 5K'ya 5A geliyor. 4K'ya o zaman 4A gelecek burası. Tüm alanı hesaplayabiliriz. 12 çarpı 15 bölü 2 tüm alandır. Bunun bakın 4, 8, 9, 1 bölü 9'unu istiyor aslında. Evet, şununla şu sadeleşir. 6, 6 çarpı 15 kaç yapıyor? 30, 90. 90 bölü 9 da cevabı 10 buldurur bize. Evet, istediği alan 10 olacak. Üçüncü soruya bakalım. Bir fabrikada yanda görseli verilen ortak tabana sahip iki ikizkenar üçgen oluşan dörtgen şeklindeki uçurtma üretimi yapmaktadır. Uçurtma yapılırken iskelet için iki farklı uzunlukta çıta kullanılmaktadır. Çıtaların etrafı gergin bir şekilde iple iskelet oluşturuyorlarmış. Uçurtma iskeletinin üstünde ikizkenar üçgenlerin alanı, ikizkenar üçgen alanının 2 bölü 5'i olacak şekilde. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Şurası 2A ise buranın da 5A olduğunu söylemeye çalışıyor bize. Evet, bu uçurtmanın üretiminde kullanılan yatay çıta uzunluğu 80. Şimdi yatay uzunluk 80 ise bunlar 40-40 olur. Evet, ikizkenar üçgenler çünkü. Dikey 105 ise 105'i de paylaştıracağız. Nasıl paylaştıracağız? Tabana göre paylaştıracağız. İşte 105'i 7'ye bölmemizi istiyor aslında. 1 kere 7, 7, 35, 35, kalan 0 olacak. O zaman 15'in 2 katı şurası 30 olacak. Evet, şurası 30. Ardından şuraya geldim. 5 katı gelecek. 75 gelecek. Bizden istediğine çevre uzunluğu. O da şöyle yazalım, deltoid gibi bir şekil var burada. Şöyle gidiyor. 40 var, 30 var. Bu durumda bunlar 50-50 olur. Aynı şekilde burası 75. Özel üçgen var mı diye bakmamızı istiyor aslında. 8 çarpı 5, 15 çarpı 5, bakın 75 yapar. 8, 15, 17 üçgeni. Bu da ne yapar? 35'in 5 elde var. 3, 85'te burası yapacak. Özel üçgen çünkü. 85, 85, 170, 50, 50, 100 toplayınca çevreyi 270 santimetre buluruz. Evet, dördüncü soruya geçelim. Hızlıca okuduğumuzda yanda görseli verilen eşkenar üçgenler diyor. Tüm zemin alanı 16. Buna göre yeşil alanı soruyor bana. Şimdi ben şöyle düşünüyorum burada. Şurayı şöyle birleştirdiğimizde bakın şu ortadan ikiye bölüyor. Tamam, o zaman burada kaç tane üçgen var? 1, 2, 3, 4 üçgen var. 4'ün yarısı bir yeşilden 2 tane gelecek. Aynı şekilde şu şekli Düşündüğümüzde bakın onu düzgünce yazmamızı istiyor herhalde. Ya da şu şekle bakalım. Orada görmeye çalışan bir sileyim burayı. Daha net anlaşılır. Şurayı kattık işin içine. Değil mi? Evet. Şu 4 taneyi kattık. Bakayım bir görselde. 1, 2, 3. Tam köşeden geliyor. Doğru çözmüşüz. Buraya geldim şimdi. Buradan da şu 4 taneyi katacağız. Bakın dikkatlice görebilirsiniz burayı da. Değil mi? Evet. Burayı da kattık. Şimdi şekli komple sildim. Tekrardan alalım. Daha net gözüksün. Daha net yapalım soruyu. Şurayı aldım. Bakın şu kırmızı renkle çizdim. Tamam. Şöyle çizdim. Burada yeşil alan aslında 1, 2, 3, 4 tane ne var? 4 tane üçgen var. Yarısı yani 2 tane var burada. Şimdi aynı şekilde şu şekli aldım. Bakın. Yine 1, 2, 3, 4 tane var. Yine 2 tanesi. Yarısı çünkü bakın şöyle çizdiğiniz zaman yarısı. Aynısını burada almaya çalışacağız. Görmeye çalışacağız. O da şekil şöyle olacak. Dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Yine 4 tane, yine 2 tanesi almış. Bir tane de ekstradan burada var. Bu durumda yeşil 2, 4, 6, 1 de buradan 7 tane yeşil bölge var. Yeşil üçgen var daha doğrusu. Toplam 16 tane üçgen var. 16 tanesi 16'ya eşitse 7 tanesi de 7 olacak. Cevap 7 olacaktı. Soru çözümleri bu kadar. Başka soru kalmadı. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum.